AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, ülke ekonomisi ve Zonguldak için önemli bir yere sahip olan Filyos Limanı ve Filyos Endüstri Sanayi Bölgesi İltisak Hattı Bağlantısı Projesi hakkında açıklamalarda bulunarak projenin son durumu hakkında bilgi verdi. Çağlayan yaptığı açıklamada projenin bölge ticaretinin kapasitesini artıracak ve ekonomik kalkınmasını sağlayacağını ifade ederek şu ifadeleri kullandık. Sizlerle bölgemiz için büyük bir öneme sahip olan Filyos Limanı ve Filyos Endüstri Sanayi Bölgesi İltisak Hattı Bağlantısı Projesi hakkında son gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Bu proje sadece Zonguldak'ımıza değil, tüm Türkiye'ye büyük kazanımlar sağlayacak stratejik bir yatırımdır. Filyos Limanı'nı ve endüstri bölgesini demiryolu ağına bağlayacak olan bu proje, bölgemizin ticaret kapasitesini artıracak ve ekonomik kalkınmamıza ivme kazandıracaktır. Hedefimiz Zonguldak'ımızı lojistik ve sanayi alanında Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri haline getirmektir. Projemizin maliyeti 115 milyon dolar olarak planlanmıştır ve toplam güzergah uzunluğu 7,17 kilometredir. Bu demiryolu hattı sayesinde hem sanayi bölgemiz hem de limanımız daha hızlı, etkin ve uluslararası standartlarda bir lojistik altyapıya kavuşacak. Projemizin müşavirlik ihalesi Dünya Bankası'nın satın alma prosedürlerine uygun olarak gerçekleştirilmiş olup sözleşmesi imzalanmıştır. Müşavir firma ile koordinasyon içerisinde projenin tüm paydaşlarıyla görüşmeler yapıldı ve projenin revizyon süreci tamamlandı. Bu sürecin tamamlanmasıyla birlikte ihale dokümanları da hazırlanarak 20 Kasım 2024 tarihinde ihale ilana çıkıldı. Proje için ilk teklifler Ocak 25'te alınacak ve 2025 yılının ilk çeyreğinde sözleşmeyi imzalayarak inşaat sürecini başlatacağız. Bu çalışmaların ardından çalışmalar hızlı bir şekilde ilerleyecek. Hedefimiz 2027 yılında projeyi tamamlayarak hizmete sunmaktır. Bu hattın devreye girmesiyle Filyos Endüstri Bölgesi ve Limanı başta bölgemiz olmak üzere ülkemizin uluslararası ticaretteki gücünü artıracak. Zonguldak'ımıza ise ekonomik ve sosyal anlamda büyük bir katkı sağlayacaktır. Kıymetli vatandaşlarımız, bu proje bir ekip çalışmasının ürünüdür. Emeği geçen tüm kurumlara ve paydaşlara teşekkür ediyorum. AK Parti olarak Zonguldak'ımıza değer katan her projenin arkasında olmaya devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle bölgemizi geleceğe daha güçlü bir şekilde hazırlıyoruz. Bu projeyle ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hep birlikte çalışarak Zonguldak'ımızı daha parlak yarınlara taşıyacağız.